İl Özel İdaresi tarafından kapanan köy yollarının açılması yönündeki çalışmalar devam ediyor. Özellikle grup köy yollarından başlayan çalışmalarda yoğun kar yağışının devam etmesi bu çalışmaları da zora sokuyor. Köy yollarının açılması yönünde İl Özel İdaresi'ne ait tüm araçlar seferber oldu. Zaman zaman karların temizlenmesi için görevlendirilen araçların da zorlandığı çalışmalarda ilginç görüntüler de kameralara yansıyor.
Yoruldun mu?
İl Özel İdaresi'ne ait greyder ile yol açma çalışması yapan bir personelin çalıştığı sırada halk dilinde azılı olarak bilinen iri bir domuzla karşılaşması ve kameraya yansıyan görüntülerde greyder şoförünün domuzla diyaloğunu görenler olayı tebessümle karşıladı.
Ha, izinden çıkma ha. Vay namussuz vay.
Domuzun greyderin yönünde koşturarak gitmesini görüntüye alan greyder şoförü bir taraftan da korna çalarak hayvanın yoldan çekilmesini sağlıyor.